Son günlerde şehitlerimiz çok dün de dört tane şehidimiz bugün yine bir şehidimiz vardı galiba Allah hepsine rahmet eylesin fakat buradan şunu söylemek isterim son cümleler yapmayın çocuklar ey Çanakkale'de bizimle can vermiş Kürt yiğitlerin çocukları yapmayın yanlış yapıyorsunuz Yanlış yapıyorsunuz aslanım. Size bu aklı verenler yanlış söylediler. Bu millet Çanakkale 35 kilometre uzunluğundaki o yarım adayı 35 kilometre arabayla gidin. O 35 kilometreyi İngiliz cavuruna vermemek için 250 bin şehit verdiler. Sana Güneydoğu'yu bu millet verir mi oğlum? Yapmayın yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Bu vatan, bu devlet, Kürt'e de yeter, Türk'e de yeter. Bu topraklar Alevi'ye de yeter, Sünni'ye de yeter. Gavuru durmayın bize. Size günlerde 90 bin çocuğumuzu dağların yüzüne gelincik tarlası gibi serdik. Biz Erzurum'u Rus'a vermedik. Size de vermeyiz oğlum. Size de vermeyiz. Şehidin tabutunun başında ağlarız. Küçücük çocuğun boynuna sardıkları babasının bayrağını görür ağlarız. Türk milleti duygusaldır. Gözümüz Kimin yanar 20 yaşında bir çocuğun kardeş kurşunuyla ölmesinden, bin yıllık akrabamızın çocuklarına bizim çocukların vurdurulması, tuzak turunu payın mayınlarla şehit edilmesi canımızı yakar, içimizi yakar. Ama unutmayın, içimiz yansa da, ciğerimiz ateş canlarına dönse de, bu vatanın bir karış toprağı, ne içer Can kardeşlerim, Allah o dağlara çıkardıkları Kürtlerin yavrularına Rabbim iman ve basiret versin, tevbe nasip etsin, pişmanlık nasip etsin, yavruların oyununu bozmayı önce o dağlardaki çocuklara nasip etsin. Ama onlar inat edeceklerse Allah bu milleti Malazgirt'te olduğu gibi İstanbul kurlarında olduğu şarap talede, sarı tanışta olduğu gibi vatanını böğütülerden kurtarmayı Allah bu millete nasip eylesin. Allah devletimizi yönetenleri adaletten, merhametten, haktan ve cesaretten ayırmasın. Allah kötülere fırsat vermesin. Cenab-ı Hak ölmüşlerimize rahmet eylesin. Allah sizi önce elini mekkesini fethetmiş müslüman olarak mezara girmeyi Allah hepimize nasip etsin. Allah gecenizi hayırlı eylesin.